Bu videomuzda Daxon hermetik şofbenlerde meydana gelen arıza durumlarında servis çağırmadan önce kullanıcı olarak yapabileceklerinizden bahsedeceğiz. Öncelikle şofbeninizin ekranı gösteriyor mu? Şofbeninizin ekranı göstermiyorsa dairenizde elektrik olduğundan emin olunuz. Dairenizde elektrik var ise daire sigorta panosunda atık şalter olup olmadığını kontrol ediniz. Eğer dairenizde elektrik var ve atık şalter yok ise şobbenizin bağlı olduğu prize elektrik geliyor mu? Kontrol kalemiyle kontrol ediniz. Prize de elektrik geliyorsa eğer büyük ihtimalle şoppenin ana kartı yanmıştır. Servis desteği almanız gerekecektir. Ana tamir edilecek veya değiştirilmek zorunda kalacaktır. Dairenizde gaz var mı? Bazen gaz dağıtım şirketi semtinizde altyapı çalışması yapıyor ve gazınızı kesmiş olabilir. Dairenizde gaz olup olmadığını kontrol etmek için dörtlü ocağınızı yakabilirsiniz. Dairenizde gaz var ise eğer şofbeninize gelen gaz borusunun üzerindeki vananın da açık olduğundan emin olmanız gerekir. Şofbeninizin hava akış borusu yani baca borusu yerinden çıkmış olabilir. Bazen boyacılar veya dış cephe kaplamacıları çalışırken şoppenin bacasını yerinden çıkarıyorlar. Çok sık karşılaştığımız durumlardan birisidir. Bacanın şoppenin üzerinden çıkmadığından emin olunuz. Ayrıca hava akım borusunun ağzını, poşet ve buna benzer yabancı bir maddenin tıkamadığından emin olunuz. Musluklarınızdan akan suyun debisi normal mi? Eğer musluklarınızdan akan su düşük debide ise şopbenin içerisindeki su akış şartları musluğu açtığınızı algılamaz ve şokbeni devreye sokmaz. Bunun için öncelikle dairenizdeki su saatinin giriş çıkış vanaları sonuna kadar açık mı kontrol ediniz. Şopbenlerin soğuk su girişinde genellikle filtre bulunur. Eğer şokbenin soğuk su girişinde filtre varsa filtreyi temizlemeyi deneyiniz. Ayrıca muslukların su çıkış ağzında filtre bulunur. Bu filtreleri de sökerek temizleyebilirsiniz. Ayrıca duş başlığınız aşırı kireçlenmişse veya su duş başlığından çok çok az akıyor ise duş başlığını da değiştirmenizi tavsiye ederiz. Tüm kontrolleri yapmanıza rağmen sonuç alamıyorsanız maalesef servis desteği almalısınız. Eğer şoförümüzün ekranında hata kodu gösteriyorsa aşağıdaki linkten hata kodunun anlamını öğrenebilirsiniz.